Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 6 Eylül 2023 Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Polisan marka tavan boyası geliyor, 17,5 kilogram 299 lira satış fiyatı olacak. Silikonlu iç cephe boyası 10 kilogram 249 lira. Dyonem 2,5 litre 249 lira. Dio Hobilux boya 199 lira. Polisan fırça 3 numaralı fırça 29,95, 2,5 numaralı fırça 24,95, 2 numaralı fırça 19,95, İç cephe rulosu 59,95, kalorifer rulosu 16,95. Polisan akrilik mastik 29,95, silikon şeffaf 59,95. Merdiven 4+1 basamak 419 lira. Polisan çelik pense 199 lira, yan keski 179, karga burun pense 169, Polisan tamir bandı 24,95, maskeleme bandı 24,95, elektrik bandı 11,95, Polisan eldiven 19,95, Polisan şerit metre 79,95, fayans kesme makinesi 399 lira. Paketleme bandı 21,95, Japon yapıştırıcı 21,95, üçlü tornavida seti 39,95, duş başlığı seti 49,95, sürgülü duş seti 119 lira, takım çantası 119 lira, ahşap ayakkabılık 109 lira, derz dolgusu 350 gram 39,95, erkek tişört 179 lira, kadın tişört 179 lira, erkek ribanalı eşofman altı, fermuarda yan cepler var 229 lira, penti kilotlu çorap 32,95, pantolon çorabı ikili 23,95, erkek spor ayakkabı 399 lira, kemer 44,95, klimalı yastık 125 lira, erkek sweatshirt kapşonlu 229 lira, erkek sweatshirt sıfır yaka 229 lira, üçlü erkek çorabı 39,95, erkek sneaker çorabı üçlü 34,95, kadın erkek basic tişört 99,95, kadın sneaker çorap üçlü 34,95, erkek boxer 49,95, kadın desenli slip ikili 44,95, Valiz çeşitleri: büyük boy olanı 599, orta boy olanı 499, kabin boy valiz 349 lira. Seyahat ve makyaj valizi 219 lira. Seyahat boyun yastığı 89,95. Valiz iç organizatör 89,95. Mis yarım yağlı toz peyniri 115 lira. Ülker Çoka Krem 37,90. Mis çilekli kakaolu muzlu süt 6,25. Mis ballı süt 6,95. İçim yarım yağlı süt 7,5 lira. Fındıklı çikolatalı içecek 9,5 lira. Aroma %100 meyve suyu çeşitleri 5,65. Süt reçeli 32,90. Portakal ananas çilek suyu 5,75. Link muz bisküvi 4,5. Ülker kat kat fındıklı 3,95. Ülker Antep fıstıklı 4,5. Ülker sütlü 7,5. Dido 9,95. Çizi çıtır 16,90. Danke kakaolu meyveli 3,25. Ülker İkram çikolatalı fındıklı 21,5 lira. Ülker Saklıköy 22,90. Dudak koruyucu 19,90. Parfüm 79,90. Toka seti 39,5. Akrilik toka çeşitleri 25,90. Çocuk diş fırçası 28,75. Bebek bezi süper fırsat paketi 142 lira. Tuvalet kağıdı 169 lira. Kağıt havlu 109 lira. Domestos dağ esintisi 76,90. Klasik limon Pril 107,90.